Uzun bir süreden sonra tekrar video çekiyorum. Çekmememin sebebi bir aslında pek çekemedim. Tatildeydik zaten, yaz olduğu için de pek çekemedim. Şu an bir şey yapmayacağım da bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar aslında burada 3 biyom var. Göstereyim. Birinci biyom. Bu biyomunu hatırlamıyorum ama küçük bir kısmı bu biyommuş. Vallahi ben de bilmiyorum. İkinci biyom tayga biyomu. Bu çöl olmayaydı burası tayga olacaktı galiba. Neyse yapmayacağım. Yapamadım zaten. Bir de gördüğünüz gibi çöl var. Tam olarak anlamış değilim de. O yüzden bir video açayım dedim. Hem tayga hem çöl hem de o biyom olunca şaşırdım. Ha bir de okyanus var. Bir de yanında okyanus da var. Hem burası bayağı uzun bir okyanus söyleyeyim. Bunun için açmışım. Neyse.